Arkadan biri geliyor. Aha. Arkadan vuruyor, arkadan vuruyor bu arada. Doch bir sakin ol ya. Oğlum sen Çin'de değil. Lan Doch. Sen Çin'de değil misin kardeşim? Sen Çin'de değil misin ya? Gitsene kardeşim Çin'de. Allah Allah.
İğrenç bir hayat.
Lan Doch. Ya Allah'ım bu Doch. Yoruyor lan beni. Vallahi bu Doch beni yoruyor. altmış günlük mü partnerim ben?
Ben altmış günlük mü partnerim?
Her zaman arkadaşlar buradan mesaj bekleriz değil mi? Böyle ulan bakalım ne yazacak. Şimdi ben yazacağım bak ne diyeceğim hem de.
Maşallah. Hayallerimi gerçekleştirdim.
on beş F P S'im. <laughs> Rakibim yok.
Tamam abi.
Eee <laughs> dur on beş F P S'im rakibimiz yok. M dört kaymasız gelin.
Tamam abim, cansın abim.
on beş F P S'im rakibim yok. M dört kaymasız gelin dedim dostlar. Şu anda teklifleri bekliyorum.
Koyuyorum kardeşim.
Evet güzel. Arkadaşlar şimdi takımın devamı. O baygın burada. Oh. Evet arkadaşlar.
Hain bir baygın pususuna denk geldim. Yani ben baygın var zannediyorum. Baygın içinden adam çıktı. Ve çok hızlı bir şekilde öldüm.
Tabii efendim.
Manitalar ne yapar normalde için sen çok iyi bilirsin.
Bir şey yapmazlar öyle.
Lan öyle değil, öyle bir şey yapmasından değil. <laughs> Oyun oynamak için hangi haritayı seçerler? Genellikle Livik diye biliyorum.
Bilmiyorum ya, Erangel Livik.
Tamam.
E senin herhalde manitan olmadı daha önce.
Abi o hiç aşık olmamış ki nereden bilsin?
Çok tercih ettiğim bir şey değil.
Tamam, bu saatten sonra muhtemelen fikrin değişir.
Yani sen kaç yaşındasın bu arada?
Ben ee, on yedi hocam, basketbolcu.
onu Kastan güzeldir senin.
Hiç anlatmadım sana oysa.
Bu ne? What the f... Bilmiyorum bu arada ama çok merak ettim.
Yok gibi lan kimse. Şu kayalara da pusuyorlar ama yok yok yok. Ben mo kaskeliğe çektim ya. Bir de A V M veriyormuş.
Ama kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten. Bize
Krazı olmaz kardeşim. Ben kaçar. Sıfır sermaye ile seviye üç kask yelek.
Bas gaza işte sana tas kafa.
Anne! Bir alalım. Bir ses daha geliyor. Gel gel. Gel oğlum gel.
Erkek ya.
Seni de bir alalım.
Annemi çağır çabuk.
Seni bir finishleyeyim. Oğlum arkadaşlarını baydım çektim.
Ne oluyor lan? He? Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Octavian!
Serdar! Wait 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 one second. Replay. Yapma.
Arkadaş, arkadaş, is fucking um, hard game bro. Okay?
Hangi takımdasın lan sen?
Yeah, video video. Say something.
Octavian Serdar yapma everyone. Octavian.
Ben atlatmıyorum arkadaşlar.
Ya Allah belasını verir.
Yap.
Yap yap.
Evet.
Bu takım Orta Doğu ve Balkanların en iyi takımı değil mi? Bana bir onu söyleyin.
Of ya hadi biz.
yedi kill bu arada. Çok güzel kill aldık. Aha. Oy sakin ol. Bu bu zıplıyor da. Neden zıplıyor? Bak silahını falan attı direkt. Selamünaleyküm beyefendi, Türk müsün? Türk müsün? Ah, tamam evet. <laughs> Tek misin peki? İleride silah... Ha, tamam teksin. Bekle sen bekle. Aa, gördüm bir dakika. Önüme geçme. Sakın önüme geçme. Bir dakika. İki tane yedi. Oğlum.
Hadi. Ay. Hayır. Bir dakika. Bir dakika elimde kaldı. Tamam neredesin? Biz var ya birbirimizi kovalayacağız.
Ersin
Gel artık. Tamam.
iki seksen yedi K D var ya. Bilemedim ki. Neyse.
K D'mizin oyuncusu değiliz kardeşim.
Hafif bir pikmilik var. Yapacak bir şey yok. Lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde ambarımıza geçelim.
Ne oluyor lan?
Şimdi arkadaşlar Alina, Gürcan buradasınız değil mi?
Yes.
Bakın bu kız bize yakışabilecek bir kız mı? Onu tartalım, tamam mı?
Tamam abi.
Arkadaşlar bu arada Arven şu an Discord'da değil. Şöyle de gösterebilirim. Hanımefendi ses kasacakmış. Bak hele bak.
Etkilendi ya.
Ya. Buradan zaten artı biri var. Direkt artı biri var.
Çaktırmadan kask yelek mermi.
Kanka bak, Sigma kuralı hashtag otuz bir. Asla bir kıza acıma.
Like atın abi, bize destekte bulunun ya. Bizi seven arkadaşlar. Destekte bulunun. Bir yorum yapın, bir like atın. Haydi bakalım, bekliyorum abi.
Vurun gelsin.
Devam. Bu ne? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bunlar herhalde Çin'de ünlü olan e, yıldızlar var ya. K-pop mu neydi? Öyle bir şey var. Onların giyim tarzına benziyor gibi. Devam et abi.
Kardeşim Nihat. Nihat size aş... Aa yukarıda görmüştüm bunları. Prison'a çalanlar. Sena, Duygu vardı bir de bunlardan.
Kız mı lan o?
Duygu'yu da vurduk mu? Ne oldu? Oo tamam, Nihat Nihat'ı vurduk. Bunların bir de duygusu vardı. Yukarıda şekil şukul yapıyorlardı bana. Orayı koy.
Tabii efendim.
Bak ön tarafa şekilli şukullu hareketler yapıyorlardı. Ne oldu kardeşim? Tenhada ha? Sizi prison'a hapsederim kardeşim. Bu bot olması lazım. Hani prison hapishane, sizi hapsederim. Espri yaptım.
Sus.
Bot kardeşim. Sakin ol. Pedro.
Sus.
Pedro White diyor. Pedro Gomez misin oğlum sen?
Sus.
Pedro Gomez'le bir akrabalığın mı var?
Sus.
Pedro White'mış.
Sus.
Atıyorlar bak bak seksen sekizde attılar herkesi. Atmasınlar ya. Turnuvaya. Turnuvaya gizlice gene girdik. Ha şimdi Gloria'ya nasıl salacağım şimdi? Hamsici'den.
Gloria Türk mü abi?
Türkçe biliyor. Hey Gloria G.
Yes.
How are you? Big camper.
No.
Kambura, kambura. Hadi Cyrus bakalım İngilizce girişi Avrupa için, hadi alıştır kendini. So speak English please.
Yeah, yeah.
Aa ye ye diyen var oğlum.
Okay.
Bunda bu kim lan? Kim lan? Oğlum galerici sen kimsin?
on beş F P S'te herkes açıkça söylemek gerekirse oynanmıyor. Yani üzülerek söylüyorum bunu ama on, otuz F P S'te sarıyor oyun. Sadece biraz gözün yoruluyor. Mesela şu anda size o göz yorulmasını anlatmak için şöyle yapayım. Bakın şimdi gözünüz rahatlayacak, bak seyredin. Görüyor musunuz bak? Abi bu nasıl bir özgürlük Bulut? Baksana yani bayağı fark. Abi böyle, böyle bir şey oluyorsun böyle. Dikeliyorsun böyle bak. Böyle dikeliyorsun.
Ne diyor lan bu? Üstüne rushladım.
Bug yaptın.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz kötürüm. Vallahi kötürüm. Tipe bak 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 tipe bak bak. Resmen bağırıyor ben kötürüm diyor bak. Sen like iste bakayım. Kızlar like isteyince benim kanalda daha fazla atıyorlar.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ya hadi biz.
Oğlum sol tarafta Araplar maraplar fena. Bak o da bot taklidi yapıyor. Ha kardeşim ben de yedim o bot taklidini. Zatsuki abim gibi yeni özel setimden sekiz yüz altmış beş bin yirmi dört kill aldım videosu yayında.
Böyle geleceğim. Al erkeğe bak ne yaptım bak. Aha.
Baba senin emojiyi yap, senin emoji. O emojiyi yapsana.
Oy.
Kaç yaşında adamsın, giydiğin kıyafete bak, değişmiş.
Bu ne oğlum? Bir de bununla var ya emoji yaptığıma baksan Allah'ını seviyorsan ya. Yıktım ortalığı, al. Al sana yık, al.
Çok zor bak. Oynayanlara helal olsun. altmış F P S harbiden. doksan olsa göremem ben onu. Hayır. Ya hayır ya. yüz on vurmuşum ama ya.
Oyna hadi. Oynasana. Oyna yavrum. Hadi bakayım hadi hop. Ne oldu osuruk? Sen demedin mi arkadaşlarına nasıl oyna?
Sasuke sen T D M dünyanın en iyi T D M oyuncusuymuş No Pain öyle diyor.
Ulan sen de s**tir git.
T D M oyuncusun bu muymuş?
Oy. Allah'ın salağı kaçıyor.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Ya no pain. Pencere açık bak, millet gelecek.
No pain no gain.